Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlerle birlikte Minecraft'ta neydi? Survival'ın dördüncü bölümüyle karşınızdayız. Oh, kurtuldum. En son Ahmet'le birlikte canlı yayın çekmiştik.
Orada gelişti biraz.
Orada geliştik.
Ve kanki geldi.
Oo, burada bir şey yeni yeni gelmiş.
Nether'a gitmiştik.
Salak. Çık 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 çık. Bana benim
Çıktım çıktım, su. Su su su. Abi.
Ama böyle gerizekalılık yanma.
Abi taş birden yok oldu.
Yanma işte, öyle şeylere girme.
Bize bana da
Ve arkadaşlar ben de gördüğünüz gibi Diamond Pickaxe. Size de gösterdim, hatta ben Diamond bulmuştum o gün. Ahmet bulmuştu. Ahmet Salah öldü.
salak deme lan bana.
O şey Obsidian.
Abi obsidyenleri alsana.
Zaten Nether'a gideceğiz.
Dur dur.
Var ki.
Dur dur. Dur ben kapatayım.
Çekil.
Dur kapatayım lan öyle al.
Kapat lavı. Bir dakika şuraya bakayım, altında şey var mı diye. İnşallah yoktur altında.
Aa bir tane kaldı. Kaz.
Ha, bir şey yokmuş iyi.
Ben hadi kapattım ya.
Havasından suyundan.
Bak burada bir sürü obsidyen var ha.
Ya bu obsidian lazım değil ya, bırak ya.
Hayır lazım.
Yaptık ya nedir bak.
Tamam. Yaptık yine de alsın.
Burada bir diamond var Ahmet.
Gel evet.
Hislerim öyle diyor. Ona mı satayım? Oha, ne oldu lan öyle?
Anam. Ay.
Yürü yürü.
Dur çekil be.
Ananı satayım dediğim için özür dilerim arkadaşlar.
Çekil.
Ödüm patladı ama ya. Yanıyor mu?
Abi, abi şuraya bak. Nerede durdum?
Gitsene.
Aa kaldım burada.
Oha, 14 seviyeyim. Oh yeah.
Sen tabii videoda önce de girebiliyorsun. Ben sen girmediğin zaman da girebiliyorum.
Hayır, ben başka günler girmiyorum ki.
Ama sen ilk dünyayı açtığında ben seni oynamıştım.
İyi ki de açmışım bu dünyayı.
Abi ben
Gravel, gravel.
redstone falan olsa var lan bu ne? Hep kömür hep kömür.
Bakalım burada diamond var mı?
Aa gold buldum. Gold varsa diye adam.
Oraya gidiş yolu var, oraya gidelim bir.
Abi biz neden hiçbir zaman torç yapmayı unutuyoruz? Her zaman torç yapmayı unutuyoruz. Ayrı falan alalım.
Havasından suyundan.
Oğlum şarkıyı söylesene. Telif yiyeceğiz şimdi.
Ya ne için?
He.
Ne yapıyorsun lan sen orada?
Ben bir şöyle bakınıyorum diamond var mı diye.
Iron buldum, gold buldum da.
Buraya iron buldun mu?
Diye bulamadım. Gold da buldum da.
Diye bulamadım ben bir türlü ya.
Ben de.
Buraya hiç baktık mı?
Peki ben eve gidince bir torç yapak lan. Hiçbir şey göremiyoruz.
Aynen baktık. Diamond zor bitiyor değil mi?
Evet.
Ha iyi.
Bayağı zor bitiyor.
Biterse kötü olur. Oha sen benim üstümdesin.
Oğlum telif yiyeceğiz şimdi, kanal kapanacak ha. He? Kanal kapanırsa görürsün.
Ahmet ağlar artık.
Ne diyorum lan? Tövbe tövbe.
En iyisi biz Nether'a gidelim.
Gidelim de bir vuracak bir iron kılıç bir şey var ya.
Ya bende var mı sanki?
Evde bir tane iron kılıç var ya. Iron kılıç yapak.
O iron kılıcı ne lazım ya?
Doğru ya. Gidelim o zaman oğlum.
Dur oğlum ben şuraları arayacağım biraz.
Ne bekliyoruz?
Diamond arıyorum Ahmet.
Evet, bana diamond pickaxe lazım.
Şuraya bakalım.
Sen nasıl gittin lan oraya?
Abi ben giderim.
Çok lav var abi burada. Lavlarda ışık yapıyor zaten, güzel oluyor. Tablet kasma.
Abi beni lav ettiriyor bu.
Duruyor mu lan? Oha sen neredesin? Sen nereden geçtin lan?
Lavın direkt yanında. Hey, hey, lava, lav, lav.
Egemen yanına geliyorum. Egemen yanındayım.
Ah çok güzel kurtulduk.
Egemen yanındayım.
Aa diamond, iron.
Aa, iron buldum. Yemin et diye buldun lan.
Salak. Yanlışlıkla dedim diye. Çekil oğlum.
Dur lan.
Ya Ahmet zaten hep ikimiz birlikte paylaşacağız.
Lan ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Tablet.
He.
Tablet öldü. Gel bakayım.
Ben şuraya bakacağım.
Sen gel buraya.
Şu lava bakacağım.
Beraber gidelim. Benim tablet pickaxe'im yok.
Dur oğlum diamond var mı diye bakacağız.
Ben burada diğer var mı diye bakıyorum.
İşte ben niye bakıyorum?
Redstone zannediyorum.
Eğlencesine mi bakıyorum?
Ne?
Ben sanki eğlencesine mi bakıyorum?
Abi kömür çıkıp duruyor ya.
Çok çiçek var. Bence bu dursun. Bunu atalım. Bu işe yaramıyor zaten.
Ben kömür topluyorum.
Havasından suyundan. Ben bunu
O gold.
birine vereceğim. Siz anlamışsınızdır.
Ne?
Anam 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 anam.
Çiçeği mi?
He?
Çiçeği mi birisine mi?
Evet.
Ya
Bu ne oğlum? Kim yaptı bunu?
şu an herkese Egemen şu an çiçeği kime vereceğini Egemen şu an çiçeği kime vereceğini herkes anladı bu.
O reston. Hayır.
Evet, kapak fotoğrafında olan birisi.
Senin anın.
O küfür etti.
Tövbe tövbe.
Aa! Aha! Egemen gibi ben buldum.
Ben size reston buldum. Buldum buldum.
22 tane gold'um var.
Ben reston buldum, nasıl alacağım diye uğraşıyorum.
Video nerede lan? Ha?
6 dakika olmuş.
Allah!
Ahmet bir şey videosu çekeceğim. Evet.
Ulan bu beni lavayı tekliyor. Su hadi dostluk. Öleceğim şimdi lavayı. Oha! Buradaki obsidyenlere bak.
Lan diğer ikisini ne yaptın? Ver onları bana.
Hadi oğlum diğer çıkmadı gitti ya.
Diye çıkmadı. Diğer ne varsa çıktı ya.
Aynen öyle. Egemen burada fazla.
Oha ya, kendimi giderek lava ittiriyorum ya.
Egemen burada fazla obsidyen var.
Havasından suyu. Ne var?
Obsidyen.
Biliyorum, benim yanımda da çok var. Şuna bak, obsidyene bak. Sürü obsidyen resmen. Şuna bak Ahmet.
Aa, daha demin geldiğim yerim ben. O burada gold.
Havasından. Bak buradan ben çıktım.
Gördüm ben oraya gittim. Şimdi arkamda gold kasıyorum.
Ben size geziniyorum.
Egemen arkandayım.
Hayır.
Evet bak buradayım. Bak.
Arkamda değilsin.
Bak buradayım. Bak bak.
Oha bura nere?
Oraya ben girdim.
Oo çok güzel ama. Oha oha kim vuruyor?
Sen benden başka kim var?
Sen.
Ama ben buraya daha demin girdim. Buradan döndüm de senin yanına geldim.
Havasından suyundan. O, lan lava ittiriyor giderek ya.
Hayır. Yaptım lan.
Hadi çıkalım Nether'a gidelim. Benim diamond'ım bitmek üzere. Oğlum vurup durma.
Abi boost atıyorum.
Sinir ettin beni ha.
Bustan daha güzel bir şey mi vardır?
Var.
Ne var?
Okum. Tövbe tövbe.
Ne?
Gerizekalı mısın oğlum? Bir yanma şöyle.
Küfür etme abi.
Geri yapıp durma.
Küfür etme.
Abim gerizekalı yapıp durma ya.
Sen kim abim diyorlar?
Sana.
Videodasın diye küfür etmiyorum bak anam acı girerim. Kapı çaldı.
Bu cehennem taşı mı?
Bitir bitir. Kim o? Kim o?
Bunlar bize lazım olur. Yanlış yaptık işte. Lan size düşen bir şey olmasın var ya. Arkadaşlar biraz sonra bitireceğim. Çünkü çıkışmadık. 12 dakika yapınca bitireceğim arkadaşlar.
İstediğin kadar bak umurumda değil. Ya git. Ya biliyorum sen.